Bu ara en çok şunu anlatmaya çalışıyorum herkese. Dünyada dışarıda olmasını istemediğimiz ne varsa, yani depremler, savaşlar, felaketler, bunlara dönüp şöyle bakmalıyız. Biz kendi içimizde hangi yaşadıklarımızla e, aslında o alana ayna oluyoruz. Aynalık yapıyor daha doğrusu onlar bize. Yani şunu demek istiyorum. Ee, dışarıda savaş var, evet, ama bizim içimizde de savaş var. Sürekli olmak isteyen halimizde olan halimiz savaşıyor. Bir şey yapmak isteyen halimizle yapma diyen halimiz savaşıyor. Dışarıda depremler var. E, biz de çok büyük sarsıntılar yaşıyoruz. Kendi içimizde bazı olaylar yaşadığımızda hala e, çok büyük tepkiler verebiliyoruz. E, nötr olmakta zorlanıyoruz ve e, dolayısıyla e, kendi içimizi keşfetmek ve düzenlemek ve yazılımımızı değiştirmek, hakikaten eğer sevdiklerimize, dünyaya ve bütüne katkı olmak istiyorsak artık bir lüks değil, tamamen bir zaruriyet, bir zorundalık. Bizden sonraki nesle de daha iyi bir dünya bırakmak istiyorsak bizim şu anda bilinçaltımızı, bilincimizi, genetik kayıtlarımızı en güzel şekilde dönüştürmemiz gerekiyor. O yüzden kişinin bence yapması gereken en büyük ve en önemli yatırım kendi ruhuna, kendi bilinçaltına diye. Bu ara dışarıda negatifler arttığı için üzerine basarak açıklama ihtiyacı duyuyorum.